Merhabalar, yeni bir yayınıma hoş geldiniz. Çorlu Fuar alanındayız. 16-21 Mayıs tarihlerinde bu fuar alanında Karavan Kamp Fuarı düzenlenecek. Çorlu merkezli Trakya, 2. Trakya Kamp Karavan Fuarı düzenlenecek. Tabii bugün 10 Mayıs, 6 gün kaldı. Çorlu'da şansımıza hafif kapalı bir hava var. Takipçilerimiz merak ediyor. Giriş ücreti ne kadar? Bir lokasyon atar mısınız? Kaç firma geliyor? Bu sene olacak mı, olmayacak mı? Biliyorsunuz seçimler de var. Bu yayını gerçekleştirdiğimizde henüz daha seçimler de belirlenmemişti. Dolayısıyla ben de hemen dedim ki sağ olsun Renkli Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Umut Güngör'ü de biraz sonra yayına alacağım. Ve fuarda hangi firmalar var, kimler geliyor, giriş ücreti olacak mı, otopark ne durumda, Çorlu ne durumda, karavan ile gelmek isteyenler ne yapacak? Bununla ilgili kısa bir bilgi alacağız. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hemen şimdi kamerayı Umut Güngör'e çeviriyorum. Sayın Umut Güngör, yayınımıza hoş geldiniz. Rüzgar da esiyor. Nasılsınız?
Teşekkürler Sayın Ercan Kılıçlı. Öncelikle hoş geldiniz. Karavan Kamp sayfanızı yakından takip ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sektöre bir ivme kazandırıyorsunuz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Bir karavan sever olaraktan Trakya'ya böyle bir fuar kazandırdık. İnşallah bu önümüzdeki günlerde ikincisi düzenlenecek. İlgi alaka nasıl katılımcılar yönünden?
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Biz 20 yıl seneden beri fuarcı sektörün içindeyiz. İkincisini düzenleyeceğimiz Doğada Yaşam Kamp Karavan Tiny House fuarımız Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin resmi izniyle gerçekleştiriliyor. Katılımcımız KOSGEB'den faydalanabiliyor, avantajlarından faydalanabiliyor. Bu sene ikincisini düzenliyoruz. Çorlu merkezliyiz. Çorlu merkezli olmamızla beraber aslında bu bir nevi İstanbul'un da açık alan konseptli doğada yaşam kamp karavan tiny house fuarı diyebiliriz. Trakya Doğada Yaşam Kamp Karavan olarak geçiyor. Çorlu Fuarı olarak geçiyor. Sosyal medya adreslerinden takip edebilirsiniz. Geçen senenin üzerinde bir karavan firma sayımız bulunmakta. Yani karavan sevdalısı olan tüm izleyicilerimiz fuara geldikleri takdirde karavanla alakalı birçok bilgi alabilecekler, ürünleri görebilecekler.
Bir saniye, özür dilerim, hemen araya giriyorum. Geçen sene burada bir karavan fuarı yaptık. Gayet de güzeldi.
Evet, evet.
Karavan firma imalatçı sayısı geçen seneden biraz daha fazla mı? Tam onu anlayamadım.
Evet, bu sene biraz daha fazla olacağız. Sektör çok büyüyor. Gerçekten inanılmaz yeni firmalar sektöre giriş yapıyorlar. Türkiye'nin dört bir tarafından görüştüğümüz firmalar var. Gaziantep'ten dahi imalatçı firmamız yerimizi alacak.
Tiny House aynı şekilde ona yakın Tiny House firmamız da var. Decathlon doğada yaşamla alakalı, sporla alakalı bu sene yine bizimle beraber. Yani doğada yaşamla alakalı her ürünü görebileceğimiz, alternatifini yaşayabileceğimiz bir ölçekte gerçekleşecek fuar. Burası 50 bin metrekare bir alan. Türkiye'nin açık alan konseptiyle yapılmış olan en büyük fuar alanı.
Giriş ücreti olacak mı? Hemen onu sorayım. Bir de karavanıyla gelmek isteyenler ne yapacaklar?
Yurt dışından karavanla gelen firmalarımızı alanımızda ağırlayacağız. Yabancı plaka karavancıları, yabancı plakalı, işte Balkanlara özel bir çalışma gerçekleştirdik.
Firmaları mı, karavancıları mı?
Dönüşler var. Balkanlardan çok sayıda yabancı plakalı ziyaretçi bekliyor olacağız. Onun dışında yine Çorlu girişinde bir karavan kamp alanımız bulunuyor kadarıyla.
Lebiderya Karavan Kamp.
Lebiderya karavan kamp alanı. Oraya yönlendireceğiz firmalarımızı, gelen ziyaretçilerimizi. Dolayısıyla Çorlu 19 Mayıs haftasında, 16 Mayıs 21 Mayıs tarihleri arasında karavan ve tiny house'la alakalı bir şenlik yaşayacak üst başlığında.
Giriş ücreti olacak mı ziyaretçilerin?
Bu sene deprem de oldu malumunuz üzere. Talep çok daha fazla, ilgi çok daha fazla. Kayıt yaptırmak kaydı koşuluyla girişler ücretsiz olacak. Ama mutlaka mutlaka online, evet, artı yine kapı girişinde QR kod ile çok rahat bir şekilde saniyeler içerisinde kaydını oluşturabilecek gelen ziyaretçilerimiz.
Kayıt yaptırmak derken online mı?
Ama fuarımız ücretsiz olacak.
Peki.
Yani kayıt yapmak kaydı koşuluyla.
Otoparkla ilgili, otopark ücreti zaten geçen sene de yoktu, ücret yoktu.
Otopark konusunda herhangi bir sıkıntı. Evet. Yani otoparklarımız ücretsiz olacak bu senede. Yani ziyaretçimiz geldiklerinde büyük bir konforla karşılaştıkları inancında ve kanaatindeyiz. Ücret alınmayacak. Gerekli tüm hazırlığımızı gerçekleştiriyoruz.
Bir de geçen sene tuvaletlerde birazcık memnuniyetsizlik vardı. Bu konuda bir gelişme yaptık mı Umut Bey?
Evet, bununla alakalı çalışmalar gerçekleşti. Son noktaya geldi. Bu sene daha konforlu bir sosyal alanda da beraber olacağız.
Bir de şeyi merak ediyorum. Yiyecek içecek standı. Çünkü tam bir şenlik gibi de oluyor bir taraftan.
Evet.
Bununla ilgili de hani burada acıktım, öğlen ne yiyeceğim, ne yapacağım. Gerçi çok yakın restoranlar, lokantalarımız var.
Çok yakın restoranlar var. Evet, ama yine bizim Çorlu'muzdan faaliyet gösteren birçok firmamız var. Tarım fuarı da yapıyoruz bildiğiniz üzere Sayın Kılıçlı. Aynı şekilde alan içerisinden Trakya lezzetlerini de tadabileceği
Standlar.
yemek içme olayını söz konusu olabilir. Standlarımızda mevcut olacak.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim.
Yani şu teşekkürü bir karavan sever olaraktan Çorlu'da, Trakya'da bir karavan fuarı yapmak da beni fazlasıyla memnun ediyor. Ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum Sayın Kılıçlı. Sizin de gerçekten bu konuda yani Emeğiniz çok, motivasyonunuz önemli bir argüman. Ama Türkiye çapında zor zamanlarda baktığımız zaman deprem oldu, Avrupa'daki pandemi sonrası şartlar, Ukrayna-Rusya savaşı, yani böyle bir zor bir dönem. Ama biz emin adımlarla ilerliyoruz. Çorlu'da merkezde yapmış olduğumuz açık alandaki Türkiye'nin en büyük karavan kamp fuarı Türkiye'nin sayılı fuarlarından birisi haline ikinci senesinde bile geldi. Ama ciddi bir yoğunluk da var sektörde. Firmalarımızla diyalog halindeyiz, görüşmelerimiz devam ediyor. Ama şu çok sevindirici, karavan sektörü daha yeni başlıyor baktığımız zaman ama inanılmaz bir taleple karşı karşıya ve bütün üreticilerimizin elinde ciddi şekilde siparişler var. Önümüzdeki yıllarda bu alan 50 bin metrekare alan yüzlerce karavan imalatçısı dolacak inancına ve kanaatinde olduğumuzu söyleyebilirim. Bu bir anlamda sevinç veriyor, keyif veriyor.
Bütün karavan severleri bekliyoruz.
Bütün karavan, doğa severleri, çadır severleri, herkesi 16-21 Mayıs tarihlerinde Çorlu merkezde fuarımıza bekliyoruz derim. Teşekkür ederim bir kez daha başkanım.
Ben de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, Sayın Umut Güngör'e teşekkür ediyorum. Renkli Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı. Ben şunu söyleyeyim. En çok merak edilen giriş ücretsiz ama kayıt yapmak şartıyla. Yani online kayıt. Ben bu videonun altına o linki de ekleyeceğim. Otopark sorunu olmayacak. Çünkü yeni sanayi bölgesinde birçok bölgede otopark var. İnşallah katılımcı sayısı da bu videodan sonra da artabilir. Ama biliyorum ki sektörde imalatlarda sıkıntı var. Yetiştiremiyor imalatçılar. Bazı beklediğimiz firmalar vardı. Onlar ellerinde karavan olmadığı için belki gelemeyebilecekler. Ama ben de güzel bir fuar olacak. Çorlu'da, açık alanda. İnşallah geçen senekinden daha güzel olur. Tabii ben gazeteci olarak biraz seçimlere yöneldim bu süreçte. Çok fazla ilgilenemedik karavancılıkla. İnşallah seçimlerden sonra hem bu fuarla beraber hem de karavan sektöründe haberlerimiz, videolarımız devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, fuarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Ha, şunu da unutmadan söyleyeyim. Karavanı ile gelmek isteyenler, özellikle yurt dışından talep var. Yurt dışından, Romanya'dan, Bulgaristan'dan, işte Yunanistan'dan gelecekler için fuar alanında ayrı bir bölüm oluşturuldu. Sade yabancı plakalara. Yani buradaki ayrım çok önemli. Türkiye'den de gerek İstanbul'dan gerek diğer şehirlerden hem beni arıyorlar hem fuar firmasını arıyorlar. Hani gelelim Trakya'yı da gezelim gelmişken Mayıs ayı 19 Mayıs haftasında. Onun için de konaklayabilecekleri Lebiderya karavan kamp alanı var. Buraya yaklaşık 3-4 kilometre mesafede karavanlarıyla gidip gelebilirler. Böyle bir imkan sağlanıyor. Bunu da altını çizeyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.